Son dönemde Esas Oğlan dizisiyle büyük ilgi gören Hadise, İbrahim Selim'in YouTube programına konuk oldu. Ünlü şarkıcı, özel hayatı hakkında samimi açıklamalarda bulunarak Sinan Akçıl ile yaşadığı ilişkiyi ve ayrılık sürecini detaylarıyla anlattı. Akçıl'dan ise yanıt gecikmedi. Hadise, İbrahim Selim ile Bu Gece programında eski ilişkisinin ayrıntılarına değindi. İsim vermeden o dönemde yaşadığı zorlu süreci şöyle açıkladı. Bir kavga yaşandı, ben evden çıktım, otele gittim, peşimden geldi. İlişkilerde bazen ayrılık süreci başlar fakat yine de ayrılamazsınız. Telefonumu ve laptopumu şarj ediyordum, o da telefonumu şarj eder misin dedi. Birden bilgisayara bağlanınca ekrana her şeyi senkronize etmek ister misin yazısı çıktı ve ben evet dedim. Sonrasında aynada çok fazla poz veren bir video gördüm. Hiç yakışmıyordu. Ardından bir video izledim ve iyi ki izlemişim dedi. Hadisenin açıklamalarının ardından bu kişinin iki bin dokuz iki bin on yıllarında ilişki yaşadığı Sinan Akçıl olduğu iddia edildi. Sinan Akçıl konuya ilişkin hemen bir yanıt verdi. Hikayeyi tam olarak hatırlamıyorum ama neyse, bir kadının lafı üzerine laf söylenmez. Eski defterler çoktan kapanmıştır dedi. Olaylı ayrılık. on dört yıl önce aşk yaşayan Hadise ve Sinan Akçıl'ın ayrılık sebebi Akçıl'ın telefonunda bulunan bir video yüzünden olmuştu. O dönemde Akçıl, videodaki kişinin eski sevgilisi olduğunu belirtmiş, ancak Hadise buna rağmen ilişkiyi sonlandırma kararı almıştı. Estetik sorusu. Hadise, programda ayrıca estetik hakkında gelen soruya da yanıt verdi. Yüzünde herhangi bir ameliyat olmadığını belirten şarkıcı, "Yüzümde ameliyatlı bir şey yok, sadece ufak dokunuşlar var" şeklinde konuştu. Hadisenin bu açıklamaları ve eski ilişkisini anlatması hem izleyiciler hem de sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Sinan Akçıl'ın cevabı ise ayrılıkla ilgili eski defterlerin kapandığını bir kez daha netleştirdi. Bu video hakkında ne düşündünüz? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.